Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serenay Sarıkaya'nın e, depremzedeleri için yaptığı yardımdan görüntüler getirdim. Serenay Sarıkaya da kolları sıvadı ve e, depremzedelere giden eşyaları, gıdaları kolilemek için yardıma koştu. Birçok ünlü isim bu tarz yardımlarda bulundu. Tabii ki Serenay Sarıkaya da bunlardan birisi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.